Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok özel bir konuya değineceğiz. Masonluk. Tarihin tozlu sayfalarında gizlenen, semboller ve ilginç ritüellerle dolu bir dünyaya, Masonluğa doğru heyecanlı bir yolculuğa çıkacağız. Peki, Masonluk gerçekte nedir? Hangi sırları saklıyor? İşte bu sorular yüzyıllardır insanların aklını kurcalıyor. Hazırsanız, Gönye ve Pergel'in gizemli dünyasına, Masonluğun bilinmeyen ve sıra dışı gerçeklerine doğru yola çıkıyoruz. Masonluk, kökleri çok eskilere, Orta Çağ Avrupa'sına kadar uzanan bir topluluk. Bu topluluk zamanla büyük bir kültürel ve sosyal etki yaratmıştır. O zamanlarda Avrupa'da muhteşem katedraller inşa ediliyordu. Bu katedraller, dönemin en önemli mimari eserleri arasında yer alıyordu. Bu devasa yapıları yapmak için de büyük bir ustalık ve düzen gerekliydi. Her taş büyük bir özenle yerleştiriliyordu. İşte masonlar, bu inşa süreçlerinde önemli rol oynayan, bilgi ve becerilerini nesilden nesile aktaran bir zanaatkar birliğiydi. Ancak zamanla masonluk değişti ve evrildi. Felsefeye, ahlaka ve daha derin konulara ilgi duyan, bilgelik arayan insanları da bünyesine katmaya başladı. Bu, masonluğun kapsamını genişletti. Artık mason olmak için taş ustası olmanız gerekmiyordu. Farklı mesleklerden ve sosyal sınıflardan insanlar masonluğa katılabiliyordu. Önemli olan aydınlanma arayışında olmak, ahlaklı olmak ve insanlığa hizmet etmekti. Masonlar bu değerleri benimseyen bireylerden oluşuyordu. Bugün masonluk, dünyanın dört bir yanında milyonlarca üyesi olan, yardımsever çalışmalarıyla bilinen bir organizasyon haline geldi. Modern dünyada da etkisini sürdürmektedir. Masonluğu anlamak için onların dilini çözmemiz gerekiyor, semboller ve ritüeller. Her masonik sembol, derin anlamlar ve öğretiler barındırır. Örneğin, gönye ve pergel, düşünce ve eylemin dengelenmesini temsil eder. Gönye düzeni ve disiplini, pergel ise yaratıcılığı ve özgürlüğü temsil eder. Peki ya masonik ritüeller? Onlar da bu sembollerin canlandırıldığı, ahlaki ve etik öğretilerin adeta bir tiyatro gibi sergilendiği törenlerdir. Kimileri bu sembollerde gizli güçler ararken, masonlar bu sembollerin kişisel gelişim ve ahlaki aydınlanma için birer araç olduğunu söylüyorlar. Masonluğu gizemli kılan şeylerden biri de üyelik ve gizliliktir. Bu iki unsur, masonluğun çekiciliğini artıran önemli faktörlerdir. Mason olmak için belirli şartları karşılamanız, bir mason tarafından davet edilmeniz ve gizlilik yemini etmeniz gerekiyor. Bu süreç, masonluğun kapalı yapısını korur. Masonlar, topluluk içinde konuşulanları, ritüelleri ve sembollerin anlamlarını dışarıya asla ifşa etmezler. Peki neden? Bu sorunun cevabı, masonluğun derinliklerinde saklıdır.
Bazılarına göre bu gizlilik, topluluğun değerlerini korumak ve sembollerin anlamını sadece üyelere özel kılmak için gerekli. Bu, Masonluğun özünü oluşturan bir ilkedir. Diğerleri ise gizliliğin, Masonluğun tarih boyunca maruz kaldığı baskı ve zulümden kaynaklandığını düşünüyor. Bu görüş, Masonluğun tarihsel bağlamını anlamak için önemlidir. Siz hangisine inanırsanız inanın, Masonluğun gizlilik unsurunun, topluluğun çekiciliğini ve merak uyandıran yapısını beslediği bir gerçek. Bu gizem, Masonluğun en belirgin özelliklerinden biridir. Masonluğun gizemli dünyasında yüzyıllardır süregelen bir miras yatıyor. Tarihin akışını değiştirmiş birçok ünlü isim bulunuyor. Bu isimler, Masonluğun derin felsefesinden ve öğretilerinden ilham almışlardır. Amerika Birleşik Devletleri'nin kurucu babalarından George Washington, özgürlük ve bağımsızlık için verdiği mücadelede Masonik değerlerden etkilendi. Onun liderliği, Masonik ideallerin pratiğe dökülmüş bir örneğiydi. Bilim insanı, mucit ve siyasetçi Benjamin Franklin de, Mason bir düşünür olarak aydınlanma çağının en önemli isimlerindendi. Müzik dünyasının dehası Mozart, eserlerinde Masonik felsefeyi yansıttı. Edebiyat dünyasından Mark Twain, yazılarında Masonik semboller ve temalar kullandı. Ve siyaset sahnesinden Winston Churchill de Mason olarak bilinen diğer önemli isimler arasında yer alıyor. Bu ünlü isimler, Masonluğun farklı alanlardaki etkisini ve yaygınlığını gösteriyor. Sanattan siyasete, bilimden edebiyata kadar Masonluk, tarihin her döneminde iz bırakmıştır. Masonluk denilince akla gelen ilk şeylerden biri de komplo teorileridir. Tarih boyunca birçok komplo teorisinin merkezinde Masonlar yer almıştır. Bazı teoriler, Masonları dünya üzerindeki olayları kontrol eden gizli bir güç olarak gösterir. Bu teoriler, Masonların siyaseti, ekonomiyi ve medyayı kontrol ettiğini iddia eder. Diğer teoriler ise, Masonları Illuminati gibi gizemli örgütlerle bağlantılı olmakla suçlar. Ancak bu komplo teorilerinin çoğu gerçeklere dayanmamaktadır. Masonlar, bu iddiaları reddeder ve topluluklarının asıl amacının kardeşlik, yardımlaşma ve ahlaki değerleri teşvik etmek olduğunu savunurlar. Masonluğun en ilgi çekici yanlarından biri de sembollerle dolu olmasıdır. Örneğin, her şeyi gören göz sembolü, Masonluğun en bilinen ve en çok tartışılan sembollerinden biridir. Bu sembol, Tanrı'nın her şeyi görmesini ve bilmesini temsil eder. Bir diğer önemli masonik sembol ise piramittir. Piramit, gücü, dayanıklılığı ve aydınlanmaya giden yolu temsil eder. Masonik semboller, Masonların felsefi ve spiritüel inançlarını yansıtan önemli metaforlardır.
Masonluk denilince akla genellikle erkekler gelir. Ancak zaman içinde toplumsal değişimlerden etkilenmiş ve kadının rolü konusunda farklı görüşler ortaya çıkmıştır. Kadın masonluğu olarak bilinen hareket, tamamen kadınlardan oluşan bağımsız mason lokalarını ifade eder. Eşitlik masonluğu olarak bilinen bir diğer yaklaşımda, hem erkeklerin hem de kadınların aynı lokalarda birlikte yer almasını savunur. Günümüzde, kadınların masonluk içindeki yeri ve rolü hala tartışılan bir konu. Ancak kadınların masonluğa olan ilgisi ve katılımı giderek artmakta. Masonluk, farklı dinlere inanan insanları bir araya getirir. Mason olmak için herhangi bir dine mensup olmak gerekmese de, yüce bir varlığa inanç şarttır. Masonluk, dini inançlar konusunda hoşgörü ve saygıya dayalı bir yaklaşım benimser. Farklı dinlere mensup masonlar, kendi inançlarını özgürce yaşarken, diğer masonların inançlarına da saygı duyarlar. Mason lokaları, dini tartışmaların yapılmadığı, kardeşlik ve hoşgörünün ön planda olduğu ortamlar sunar. Masonlar, farklı dini geçmişlere sahip olsalar da, ortak ahlaki ve etik değerler etrafında birleşirler. Ve böylece masonluğun gizemli ve merak uyandıran dünyasına yaptığımız bu kısa yolculuğun sonuna geldik. Bugün, masonluğun tarihini, sembollerini, ritüellerini ve ünlü masonları yakından tanıdık. Ancak bu gizemli topluluğun tüm sırlarını çözdük mü? Tabii ki hayır. Masonluk hala keşfedilmeyi bekleyen birçok gizemi ve soru işaretiyle dolu bir dünya. Bir sonraki gizemli keşifte görüşmek üzere.